Gece kullandığımızda iki yüz liraya dolduruyorsak gündüz kullandığımızda üç yüz liraya dolduruyoruz.
Müthiş bir karar.
Çok mantıklı. Doğru bir uygulama.
Elektrikli araçları gündüz şarj etmekle gece şarj etmek arasında artık önemli bir fark olacak. Fiyat farkı. Bir düzenleme hazırlanıyor bununla ilgili. Şarj istasyonlarını belirlenen saat aralıklarında kullanan sürücüler daha az maliyetli aracını şarj edecek.
Konunun iki boyutu var. Gündüz elektrikli aracınızı şarj ettiğinizde gece şarja göre daha fazla para veriyorsunuz. Ve ikinci ayağı ise özellikle gündüz saatlerinde zaman zaman kuyruklar oluşabiliyor. İşte bu bekleme süreleri sürücülerde stres yaratıyor ve o stres zaman zaman sürüş güvenliğini olumsuz etkiliyor.
Gündüz o kadar çok elektrikli alet kullanıyoruz ki, o kadar çok talep var ki ona yetişmekte zorlanıyoruz. Ama gece A V M'ler kapanıyor, iş yerleri kapanıyor ve elektrik tüketimi azalıyor. O yüzden de elektrik birim ücretleri düşmeye başlıyor.
E, gidebileceğim mesafeyi kestiremeyeceğim için hep böyle yolda kalır mıyım acaba düşüncesi oluşuyor bende açıkçası.
Yıllarca alışmışız aracımıza belli bir ücret karşılığında yakıtımızı alıp iki dakika sonra yola devam edebiliyoruz. Ama gündüz bunun trafikteki stresinin üstüne bir de gelip şarj istasyonlarında sıra beklediğimiz zaman bu sürüşümüzü bile etkileyebilir.
Gece gündüz arasındaki fiyat farkı hem sürücünün cebine kar olarak yansıyacak hem de gündüz yaşanan yoğunluğu azaltacak.
Çok hızlı bir şekilde satışlar arttı. İnsanlar çok alıştı elektrikli otomobile.
Geceleyin trafiğin çok yoğun olmadığı saatlerde, insanların evde dinlendiği saatlerde biz de araçlarımızı şarj etsek çok uygun olur.
Çok fazla elektrik verdiğinizde verim de düşüyor. Yani kayıplar oluyor hatlarda. Şehir şebekelerinde elektriği sağlayan dağıtıcılar da burada kaçan verimleri azaltarak insanlara daha ekonomik hizmet vermeyi sağlayabiliyorlar geceleri.